Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den ve Can Yaman'dan oldukça güzel kareleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Her zamanki gibi Can Yaman ve Demet Özdemir'in kareleri herkesi çok sevindiriyor ve herkes bu ikilinin fotoğraflarını dört gözle bekliyor ve yepyeni kareler, yepyeni fotoğraflar görmek istiyor. Can Yaman parfüm çıkarttı ve parfümünün tanıtımını yaptı ve herkes Can Yaman'ın parfümünü çok beğendi. Biliyorum arkadaşlar, sizler de çok seviyorsunuz Can Yaman'ı ve sizler için de en özel görüntüleri paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Daha detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız, videolarımı izlemeniz yeterli. Sizler için Can Yaman'ın özel hayatından ve Demet Özdemir'in de özel hayatından sizlere en son görüntüleri paylaşacağım. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler arkadaşlar.